Arkadaşlar merhaba. Ee, malum fişek fiyatları pahalandı. Artık kendi yaptığım doluları kullanmaya çalışacağım bir süre. Birkaç tane fişek yaptım. Ee, şu ikisini de Sidepart kullandım. Bunlar yirmi sekiz gram. Bir tanesi Power Tapa, bir tanesi Bior Tapa ile yapılmış fişek. Şu fişeklerde D yirmi barutu kullandım. Kapsül olarak altı yüz seksen sekiz kapsül kullandım. Bir tane de sizin görmeniz amacıyla C X iki bin kapsülle A sıfır barutu ve yedi numara saçma kullanarak bir fişek daha yapacağım. Normalde A sıfır barutu ağır dolu fişekler için kullanılır. Hafif gramaj fişekler için uygun değildir. Ama ben bir yirmi sekiz gram fişek yapmayı deneyeceğim. Yaptıktan sonra hepsini beraber bir atış testi yapacağız. Önce şu fişeğin kapsülünü çıkartalım. Bu kullanılmış bir fişek. Kullanılmış bir fişek olduğu için önce hatteleme yapmak lazım buna. Üzerine pul koyuyoruz ki fişek demir kısmı ezilmesin. Ardından çıkartmak için şöyle bir aparat var. Şu an bu fişek hattelendi. Rahat bir şekilde girip çıkıyor. Sıkıntı yok. Şimdi kapsülünü takalım.
Bu aleti de Örençelik'ten aldım. Gayet kullanışlı bir alet. Çok basit bir şekilde hat deneme yapıyor. C X iki bin kapsülümüzü taktık. Şimdi A sıfır barutumuzdan koyacağız. A sıfır barutundan bir nokta yirmi altı gram koyacağım arkadaşlar. Ben bu ölçüleri barutu üreten firmanın sitesinden aldım. yirmi sekiz gram için oranladım. Yaklaşık bu ölçüye tekamül ediyor. Biraz fazla oldu. Bu tamamdır. Bunun üzerine bir topu kullanacağım. Önce bir şu şekilde yapalım da kenarda yapışan barut kalmasın. Bu çok sert patlayan bir barut. Normalde bu şekilde hafif gramaj yapmaya uygun bir barut değil. Ama yine de bir deneyeceğim. Şimdi yedi numara saçmamızı koyalım. yirmi sekiz gram yapacağız. Tam yirmi sekiz gram oldu.
Şimdi e, <clears throat> yine Ören Çelik'ten aldığım bir mengene tipi fişek yapma makinesi var. Bu da çok güzel bir alet. Ee, şimdi bu aleti kullanırken şöyle bir plastik bir aparat var. Bu mengene takımının içinden çıkıyor bu plastik aparat. Fişeğin ağzını kapamaya uygun hale getirmeye yarıyor. Yani ara kesmenin bir ön yapımı şu şekilde yapıyoruz. Şimdi ara kesme yapmaya uygun hale geldi bu fişek bu şekilde. Ara kesmenin şöyle bir aparatı var. Fişeği tekrar buraya koyup yukarıya doğru yavaşça iktiriyoruz. Şu şekilde gayet güzel kapamaya, son kapamaya hazır hale getirdi. Son kapamanın da şöyle bir başlığı var. M K iki diyorlar buna. Son kapama için de bu şekilde yukarı doğru iktiriyoruz. Bunu çeviriyoruz. İktirerek hafifçe, çok sert yapmadan biraz daha yapılması lazım. Yumuşak fişeklerde çok iktirdiğiniz zaman fişek yamuluyor arkadaşlar. Çok iktirmemelisiniz. Şu şekilde gayet güzel oldu. Normal fişekten ee, hiçbir farkı yok neredeyse. Şimdi bunun üzerine yazalım. A sıfır bir nokta yirmi altı gram Bior yirmi sekiz gram yedi numara.
Şimdi bunların hepsini beraber bir deneyelim. Evet arkadaşlar, atışlarımızı başlayalım. Ee, D yirmi barut kullandım. bir nokta kırk dokuz gram. altı numara yirmi sekiz gram. Biortapa. altı yüz seksen sekiz kapsül kullanıldı. Tüfeğimiz Akus. Ee, yetmiş bir namlu. dört dört çok takılı. Mesafemiz otuz altı buçuk metre. Bakalım kendi yaptığımız fişekler nasıl sonuç verecek. Arkadaşlar grupmanımız böyle. Ee, yaklaşık ortalama iki yüz yirmi yedi saçma var. yirmi sekiz gram altı numara içerisinde. Ee, yüz altmış üç tane saçma isabet etmiş. dört şok kullandık. Grupman bu şekilde verdi. Saçmaların yüzde yetmiş biri isabet etmiş. Kullandığımız kağıt ölçüsü seksen üçe doksan üç santimetre. Fena değil grupman. Yine D yirmi barut. bir nokta kırk dokuz gram barut. yirmi sekiz gram sekiz numara. altı yüz seksen sekiz kapsül kullanmışız. Bu da biyor. Bunu da bir deneyelim. Evet arkadaşlar, grupman bu şekilde. Ee, yüz altmış üç tane saçma isabet etmiş. sekiz numara atmıştık. yüzde kırk üçü hedef kağıdımıza isabet etmiş. Güzel bir grupman bu da. Arkadaşlar yine D yirmi barut. Ee, bir kırk beş koymuşum bu sefer. yirmi sekiz gram yedi numara. Power tapa var bunda. Yine altı yüz seksen sekiz kapsül. Yalnız bu power tapaların ben kenarlarını açıyorum. Yerli yapım olduğu için bazen yarım açılıyor. O yüzden randıman vermiyor. Açık kullanıyorum.
Bu şekilde. Ee, üç yüz saçmadan yüz doksan üç tanesi isabet etmiş. yüzde altmış dördü hedef kağıdımıza gelmiş. Bu tabi power tap olduğu için biraz daha çok saçma isabet etmiş. Bu da güzel bir dağılım. İyi duruyor. Yine D yirmi barut bir kırk beş ee, barut hakkı var. yirmi sekiz gram sekiz numara. Power tap'a. Yalnız bu sefer açmadım bu power tap'ı. Kapalı bir power tap'a. Bakalım nasıl sonuç verecek. altı yüz seksen sekiz kapsülümüz. Grupman bu şekilde oldu. Ee, bu Bior'una göre daha iyi bir grupman verdi. yüzde elli yedisi isabet etmiş saçmaların. yirmi sekiz gram sekiz numaraydı. Power tap'ı güzel açılmış bu sefer. Yani her zaman böyle güzel açıldığı sürece bunu tercih etmek lazım tabi. Bu grupman daha iyi. Arkadaşlar, e, Snipe barut kullanacağım bu sefer. otuz gram yedi numara Bior yaptık bunu. altı yüz seksen altı kullandım bu sefer kapsül. Bu çift bazlı bir barut olduğu için daha kuvvetli bir barut. O yüzden daha hafif yanan bir kapsül kullandım. Snipe bu şekilde bir grupman verdi. üç yüz yirmi iki saçmanın iki yüz iki tanesi isabet etmiş. yüzde altmış iki e, sonuç vermiş. Gayet güzel grupman. Ancak <clears throat> barut hakkını biraz fazla koymuşuz galiba. Bayağı sert bir fişek oldu bu.
Bu şekilde. Bu bugünkü son denemem. Yağmur bastıracak şimdi. Hava kapandı. Ee, A sıfır barut bir ortapa yirmi sekiz gram yedi numara. Kapsül altı yüz seksen altı. Bu fişeğin sonucunu ben de merak ediyorum. Normalde ağır dolularda kullanılan bir barut bu. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar A sıfır barutu bir yirmi altı gram koyduk. Ee, iki yüz on dokuz tane saçma isabet etmiş. Gayet güzel bir grupman verdi bu. Yani <clears throat> normalde ağır dolusu bir barut ama ağır dolu barutu ona rağmen demek ki barut ölçüsünü düzgün ayarlayınca oluyor bu da. Teşekkürler izlediğiniz için.